İstiklal Caddesi'nde son günlerin en sakin protesto yürüyüşü vardı dün akşam. İnsan Hakları Derneği'nin düzenlediği Roboski için Adalet Yürüyüşü Galatasaray Lisesi önünden başladı. Katılımcı sayısı son derece azdı ama polis yine de engelledi.
İnsan Hakları Derneği'nin düzenlediği Roboski için Adalet Yürüyüşü Galatasaray Lisesi önünde başladı. Sivil toplum kuruluşlarından ve B D P kanadından beklenen ilgi olmayınca az sayıda katılımcı burada toplandı, pankartlar açıldı, sloganlar eşliğinde yürüyüşe geçildi. Yürüyüş kısa sürdü, polis engeline takıldı. Polisle göstericiler arasında önce tartışma, ardından kısa süreli direniş yaşandı. Yürüyüşe izin çıkmayınca İ H D üyesi grup polis barikatı önünde bir basın açıklaması yaptı.
Bu barikata karşı adalet arayışımızı seslendirecek.
İ H D İstanbul Şube Başkanı yürüyüşe izin vermeyen polisi de protesto etti.
Roboski için adalet arayışı yürüyüşümüzün de önüne gördüğünüz gibi maskeli ve donanımlı polisler tarafından engellendik.
Basın açıklamasının ardından Roboski için adalet yürüyüşü olaysız ve yürüyüşsüz sona erdi.